Kaçırmayın Ronaldo'yu. Kaçırmayın. Kaçarsa atar hocam. Kardeşim şaka. 10 yok. Offside. Offside. Badu. Badu. Şöyle Badu'yu gördü. Badu sakin ol lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Full Player kadromuzla oynuyoruz. Bu kadroyu çok sevmiştik biliyoruz. Ve arkadaşlar farklı oyuncularla oynamak benim de hoşuma gidiyor. Güçlü bir rakip gelirse daha çok hoşuma gider. Ali Ert 11, Antonio Conte derecesi de gayet güzel. Gavi aşağı bakıyor, Courtois aşağı bakıyor. Donnarumma'yı alalım baba. Gavi'nin yerine de bir tane göbek. Ana hiç göbek yedeğe koymamışım. Badu da var lan. Lewandowski Mbappe mi oynatayım? Lewandowski Mbappe daha mı mantıklı? Ronaldo oynasın ya da ya. İkinci yarı bakarız. Çok zekiceydi bence.
Havalı gacı şari çok pahalı. Lifestyle bütün şişeler pahalı. In the
Bu 99 olabiliyor da daha fulllemedim. Tamam böyle başlayalım. Ey Petkovic oynuyormuş. Adamın kadro sıkıntı. Zaniolo yana bakıyordu. Tehlikeli bir kadrosu var hocam. Biliyorsunuz beşli defanslar olunca kanser oluyoruz. Gol atmakta zorluk yaşıyoruz. Ama üstesinden gelmeye çalışacağız. Sizin pilotlu kadronuzda kimler var? En çok beğendiğiniz oyuncular kim? Yorumlara yazın. Bir de gelmişsin baba, like'ı da yapıştı şöyle. Keyfimiz yerine gelsin. Instagram Remzi Kamalak Stadyumu 40.000 aboneye doğru gidiyor Instagram'da. Fakat gelmiyorsunuz. Yani bu yaptığınızda lütfen. Bir saniye lan, sesi kısacağım. Ha. Bu yaptığınız da insanı üzüyor yani. Bir kardeşim söyletmeyin ya. Şu Instagram'ı takip etseniz ya. Hava açık ya. Hocam Mbappe'den Ronaldo'ya doğru. Ruben Dias. Eğer ikili şey olsaydı, defans olsaydı her türlü santa girdiydi. Hocam Bastoni şöyle Delight'ı gördü. Delight. Arnold kardeşim. Camavinga'yı gördü. Camavinga'yı seviyorum. Zaniolo. Ay nasıl oldu lan o? Zaniolo'ya aşık olduğumu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mbappe'ye tam yukarı Petri şöyle bıraktı Mbappe'ye. Kylian Mbappe şöyle yukarı Petri'yi gördü. Petri açtı ortayı, olmadı. Mbappe'nin önünde kaldı Mbappe. Çok sever böyle topları. Hocam Mbappe Real'e mi gider, Paris'te mi kalır, Barça'ya mı gider? Yorumlara yazın. Tamam şöyle geri. Ayrıca arkadaşlar Barcelona Leva'yı almış gibi bir duyum aldım ama resmi bir açıklama yok. Ne diyorsunuz? Haberiniz var mı? Duydunuz mu öyle bir şey?
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayayım.
Garip bir transfer olur lan. Abu Leva ikilisi. Yani Haaland'ı falan düşünüyorlardı. Niye Leva'ya döndüler bir bilgim yok.
5 kuruş para yok, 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 yok.
Hocam Mbappe Zaniolo'yu gördü. Zaniolo iş yapıyor. Adam da gerçekten çiçek gibi oynuyor. Bu Rashford bize çok sıkıntı çıkarır.
Kaçırmayın Ronaldo'yu. Kaçırmayın. Kaçarsa atar hocam. Yapmayın çocuklar. İnanıyorum size. Senin Ronaldo'mu daha... Ana bizim taktikle bize mi saplayacaksın kardeşim? Yok, oyuncu getirdi beni kandırdı. Hocam kontraları çiçek gibi yaparım. Bak görürsünüz. Çiçek gibi kontra yaparım. Biliyorsun ama Mbappe gelmedi ki. Mbappe gelseydi kontra yapardık. Neyse o zaman Hidra yapalım. Bak espri gördün mü? Offside. Offside. Offside.
Söyle bu nasıl bir aşk böyle?
Hocam bayrak kaldır onu. Golü verdi hocam. Bursa'dan gol haberi var. Bu beni üzer. Bu beni üzer. Garip bir gol yedik ama hemen telafisini yaparım. Zaniolo bıraktı Mbappe'ye. Abi defansta da çok kalabalık. Orta sahada çok kalabalık. Forvet'te kalabalık. Adamlar 17 kişi gibi oynuyor. Oy, defans attım. Çok yavaş kaldı da orada Donnarumma. Sen manyak bir şeysin. Hocam Camavinga şöyle Ronaldo'yu gördü. Ronaldo al abi. Hayda. Mbappe ne yaptın oğlum? Bir güzel şaşırtıyorsun, bir kötü şaşırtıyorsun kardeşim. Robertson Camavinga'yı gönderdik. Erkek gibi şöyle gördü de. Sadece izle. Şu atan bir tatlını izler misin? Pedri Mbappe'ye. Baba kısa pas atıyorum. Mbappe koşuyor. Mbappe bitirdin bizi be kardeşim. Sen de havalandın iyice. Oğlum Vieira lan yetiş lan. Oo. Oo. Çok güzelsin Zaniolo. Bastoni. Kontra gelirim hocam. Pedri gidiyor. Pedri hızlıdır. Hızlıdır hocam. Pedri koşar. Pedri bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo Mbappe'ye. Mbappe'den Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo vurdu. 2 oldu. Şapkadan tavşan değil, adeta tavşandan şapka çıkardı hocam. Şaşırırsın. Tamam. Rahat bakın ya. Bizde ya herkes keyfine baksın kardeşim. Bizim rahat etmediğimiz yerde kimse istirahat edemez. Herkes aklını başına alsın. Çıldırtmayın ulan bizi. Kardeşim şaka. Onun yok. Güzel kaydım. Abi Donnarumma. Gerçekten beni etkiliyorsun ki ben etkilendiğim insanlarla ilgili çok güzel planlar kurmam. Burada Davis maçı sattı adeta. Davis'in maçı sattığını kendi gözlerinizle gördünüz. Burada şansa önünde kaldı. Vurduk. İlk yarı bitti. Tamam. Kafasına çarptı. İlk yarı baktığımızda kardeşim de çok manyak top oynuyor. İsabetli pasım ondan düşük ama hani o etkili de gelmiş. Biz çok güzel atmışız ha. 5 defansın faydaları. Az gel gidiyorsun adama ama atmak zorundasın. Yoksa adam ta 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 adeta Iniesta gibi seni tokatlıyor. Yani 5 defansa karşı yok efendim ben 10 şut çekeyim biri girer. Yok şöyle yapayım böyle yapayım. Yok öyle şeyler. Buldun mu atacaksın. Anladın mı? Saplayıp geçeceksin. Gerçi biz şu an Ali'ye yaptığım şey saplama değil, yanlış anlamasın. Ben sadece orada teorik olarak bir örnek verdim kardeşim. Alınganlığın lüzumu yok be. Erkek adam trip atmaz. Trip atan erkek mi ne bileyim. Yani Abi Donnarumma. Donnarumma. Sen var ya benim şu an hayatımın erkeğisin ya. Vallahi billahi ya. Gel ulan seninim ulan Donnarumma. İkna oldum lan. Of erkeğim. Bir de düzgünce kafaya doğru indir. Senin var ya. Ay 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 ay. Donnarumma. Ay Camavinga Ronaldo'ya doğru. Tuttu. Ah be, Mbappe oynardım da offside'a kalır mı kalmaz mı? Çok güzel çektim o adamı. Keşke çekmeseydim. Adam da Rijkaard atmak istiyordu. Adamın yapmak istediğini biz daha güzel yaptık. Abi oynuyoruz. Petri. Petri'den Kimi'ye. Kimi. Şöyle Zaniolo'yu gördü. Zaniolo. Mbappe. Burada Rijkaard. Döndürmeyin çocuklar. Haydi çocuklar vurdurmayın. Haydi. Vurmasın. Vurursa atar. Hocam Zaniolo. Ronaldo. Mbappe'yi gördü. Mbappe Ronaldo dünyanın en iyi ikilisi mi ne? Tamam, çok gaza geldim. Kimi? Bırakıyorsun kardeşim. Bıraktı, teşekkür ederim. Zaniolo'ya. Zaniolo. Offside yok. Offside yok. Ay tam. Çıkarmayın. Çıkarmayın çocuklar. Çıkarsa atar çocuklar. Döndürmeyin Rashford'u. Dönerse atar. Mazzo'yu koşturmayın. Koşarsa atar. Vieira'yı sokmayın. Sokarsa çıkaramazsınız. Tamam.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya.
Tamam geldik. Şimdi arkadaşlar çok güzel taktiksel bir şeyler yapacağız. İzle. Sadece Mbappe'den çok da verim alamadık açıkçası. Badu kardeşim tam yukarı bakıyormuş. Alacağız. Zaniolo yorulmuş. Mecbur. Abi Gavi'yi alacağız. Pedri'yi buraya koyacağız. Yapacak bir şey yok. Mbappe'nin yerine Lewandowski kardeşim alacağız. Şimdi Badu'da şey var mı lan? Dış plase var mı lan bu Badu'da? Ölü yaprak var. Anında şut. Wi-Fi'ye kullanımına da baksaydım keşke. Neyse. Leva. Leva'da vardır ya. Leva'da olmazsa kimde olsun abi? Yok. Yok. Tamam lan, Leva oynasın burada gel. Keşke zayıf ayak kullanımına baksaydım da boş ver. İnsanlar aksiyon istiyor kardeşim, bilgi istemiyor. Bu kanal aksiyon kanalı ya. Çıldırdım gene, çok sinirlendim. Gene bak çok sinirlendim kardeşim. Şimdi bütün sessizliğimizi bozuyoruz. Kimi? Şöyle gördü hocam Gavi. Gavi. Şöyle gördü Camavinga. Camavinga. Pedri kaldırdı Arnold'a doğru. Oy. Arnold'dan çıkması beni yıpratır baba. Şimdi arkadaşlar tüm sessizliğimizi bozuyoruz. Oliver Kahn. Frank Rijkaard. Şöyle geri. Bir golümüz daha var ya. Ali var değil mi lan bir golümüz? Aa, sırt dönük attı. Çok kötü atar. Güzel de attı. Hayır. Haaland'ı almış. Adamın Haaland'ı yukarı bakıyorsa yandık. Baba Gavi getirdik. Mazzo'yu ne yapıyorsun sen ya? Yalnız var ya, Donnarumma sayesinde maçı götürüyoruz gibi ha. Hocam Leva. Şöyle bıraktı Badu'ya. Badu Leva'ya. Yeni kahramanım olabilir misin Badu?
Hayır. Delight. Bak geri çektim Delight'ı. Rijkaard koşsun. Güzel orta gol getirir. Açtırmayın çocuklar. Açarsa atar. Çocuk çok sağlam geliyor. Çocuk bayağı iyi. Bir gol Badu ile bulmamız lazım. Umut Bulut'un Schalke attığı gol gibi umut söndürmemiz lazım. Hocam Petri. Hocam Petri. Şöyle Badu'yu gördü. Badu sakin ol lan. Badu bayağı iyi. Bize sol ayaklı güzel topa vuran kim var? Yok. Camavinga var bir. İş yapmaz. Baba Arnold açar. Kimi vurur olmadı. Gavi. Gavi aldı. Ben geri oynamadım. Allah bullak ettiniz hata. Ben aşağıdakini oynadım ki aşağıdan atağa devam edeyim diye ya. Zaman oynamış gibi oldu, çocuğa aday buldu. Pardon kanki, beni izliyorsan ben öyle bir şey yapmadım. Görmüşsündür. Baba farklı bir şey deneyeceğim. Bak. Bak izle. Sadece taktiği izle. Bak sadece izle. Adam çözdü ya. Adam. Hayır. Hayır. Bastoni koş. Hadi abi. Çok güzelsiniz. Kimi? Şöyle gördü. Hadi Badu. Badu attı. Umut Bulut gibi at. Badu. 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 Buradan Badu NDI'ye de selam olsun. Umut Bulut gibi at. Son saniyede adam umut tüketiyor baba. Severim. Allah son saniye momentumunu attık ama tam çatalı attı ha. Badu adamsın lan. Lan bunun bileği bu kadar var mıymış? Çocuk hani iki kere top geldi ayağına ama bayağı iş yaptı. Yani bizi burada kurtaran bir Donnarumma var. 5 kurtarışı var ama 3'ü net diyebilirim. %76 pas oranımızı korumuşuz. Ne yükselmişiz ne düşmüşüz. Adam %78 pas oranına düşmüş. Falan ortada fena değil, çok güzel maç. Hani kardeşim de çok güzel oynadı. Tebrik ederim. Kimdi bu? Ali Ert. Eline koluna sağlık kardeşim. Daha önce oynamış da olabiliriz. Çok da yabancı gelmedi. Yalnız Badu'nun o golü manyak, maçın adamı Mbappe mi oldu? Bence Badu'nun golü çok tatlıydı. Ama Mbappe bir gol bir asist oynadığı için Mbappe de maç adamı. Ne konuşuyorum lan ben?
Soru yok mu arkadaşlar?
Çok isterseniz Badu test videosu da gelir. Ben bunun bu kadar olduğunu beklemiyordum. Bu nasıl bir bilektir? O çatal atması manyak bir şeydi. Kendisini buradan tebrik ediyorum. Badu bizi izliyorsan abone ol kardeşim. Derecemiz de 1490. Kardeşim derecesi de iyiymiş. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşçakalın.